Dostlar, hepinize Hamburg'dan yeniden merhaba. Sokaklara düştük. Bir pazar günü yine sizlere Hamburg sokaklarından seslenmeye çalışıyorum. Bugünkü konumuz Almanya'ya gelirken para mı lazım ya da gerçekten para gerekiyor mu bu işe girişmek için? Ya da ne kadar para gerekiyor? Yani böyle çok büyük servetler mi dökmek gerekiyor yoksa aslında bir şekilde halledilebilir tutarlarda bir şeylerle bu iş olur mu? Bu konuları konuşmaya çalışacağız. Tabii şu anda birazcık da bulunduğumuz yerden de bahsedeyim. Şöyle yolu çevireyim size. Şöyle bir duvar var. Şimdi benim fark ettiğim Hamburg'da bu grafiti olayı çok çok fazla. Yani <laughs> yoldan geçen insanlara tabii yol vermek gerekiyor bir yandan, kapatmayalım yolu. Şimdi bu tarz grafitiler, muraller falan çok çok fazla. Burada biraz böyle bir sokak sanatçılığı çok fazla ön planda. Her neyse, konumuza dönelim. Ne kadar para gerekiyor bu iş için? Şimdi baktığımızda tabii ki belli şeyleri halletmek adına birazcık cebinizde para olması gerekiyor. Yani 0 TL ile de bu iş tabii ki yapılmaz, mümkün değil. Biraz para gerekiyor ama çok büyük servetler olduğunu söyleyemeyeceğim. Çünkü günün sonunda yani herkes öyle varlıklı, zengin insanlar değil. En azından ben öyle değildim. Eşim de öyle değil. Çok ortalama böyle orta sınıf dediğimiz türde ailelerden gelen insanlarız. Yaptığımız işlerde de kazançlarımız da öyle aşırı yüksek değildi. Öyle çok az değildi ama öyle fazla olduğunu da söyleyemeyeceğim açıkçası. Ama kendi yağımızda kavruluyorduk tabiri caizse. Bir şekilde bu göç olayını gerçekleştirdik. Biz bunu yaparken ailelerimizden destek almadık ekstra. Daha doğrusu istesek de herhalde bu pek mümkün olmazdı. Ama biz bir şekilde kendi hesabımızı, kitabımızı yaptık. Yani planlarımız ortadaydı. Neler yapabileceğimiz de ortadaydı. Biz elimizdeki kozları kullandık ve bu göçü başardık. Yani demem o ki bizler orta gelirli insanlar olmamıza rağmen bu işi başardık mı? Başardık. Birkaç yıldır burada mıyız? Buradayız. Dolayısıyla Türkiye'deki çoğu insanın durumu da ben aşağı yukarı aynı olduğunu düşünüyorum. Yani büyük bir çoğunluk en azından maddi olarak bunu belki bir araya getirip yapabilir. Ya da yapabilirdi demek daha doğru da olacak. Çünkü bizim geldiğimizde şu avantajdan da bahsetmek gerekiyor. Gerçi bizim zamanımızda pek avantaj değildi. Euro kurundan bahsedeceğim. Biz de o zaman çok söyleniyorduk böyle. Euro oldu işte 3, 4 vesaire böyle kendi içimizde hayıflanıyorduk. Yalan değil. Ama bugünün şartlarına baktığımızda tabii ki bu rakam çok çok daha alakasız yerlere gitti. Bunun tabii ki farkındayım. Ama günün sonunda buna rağmen göç olayını başarabilen insanlar var. Ben böyle birçok insanla tanıştım. Sık sık da tanışıyorum açıkçası. Yani ortalama ayda 3-5 kez farklı yeni gelmiş insanlarla tanışıyorum bir şekilde. Yani hepsinin hikayesi tabii ki farklı ama genel olarak baktığımızda bu göç olayını başarıyorlar. Şimdi gelelim bir diğer önemli mevzuya. Şimdi bu para size nerelerde gerekecek? Siz ne yapacaksınız da paraya ihtiyacınız olacak? Kısaca bu konuya değinelim.
Şimdi belli aşamalarda dediğim gibi paraya ihtiyacınız var. Örneğin pasaport çıkaracaksınız. Pasaport için bir bedel yatırmanız gerekiyor ki sahip olabilirsiniz. Pasaporttan sonra işte ne var? İşte biyometrik fotoğraf falan, o işlemler hem pasaport aşamasında hem de vize aşamasında ihtiyacınız olan şeyler. Geçelim vize konusuna. Konsolosluğa gidip vize başvurusunda bulunmak gerekiyor. Vize ücreti tam emin değilim ama o da pahalı bir şey. Herhalde bir 70-80 euro cinsinden bir şey. Farklı da olabilir. Tam güncel rakamdan emin değilim. Ama oralarda bir şey. Yani onun için de bir para gerekiyor. Şimdi bunu TL ile tabii ki çarpman <laughs> gerekecek her şeyden de öte. Pasaporttur, vizedir, işte biyometrik fotoğraftır, ne bileyim vize için sağlık sigortasıdır. Bu tarz şeyler için zaten bir para gerekiyor. Eğer okumaya geliyorsan, yani Almanya'da bir üniversiteye başvuruyorsan ya da bir dil kursuna kaydolacaksan bunlar için de ekstra paralar gerekiyor. Yani mesela üniversiteden örnek verelim. Uni-Assist diye bir sistem var. Oraya kaydolacaksın ya da okulun kendisine başvuracaksın. Okula başvuru ücreti olabiliyor. İşte elindeki belgeleri, diplomaları falan bunları kargoyla Almanya'daki okula göndermen gerekiyor. Kargo parası. Ne bileyim, dil kursu tarafına değinecek olursak dil kursuna kayıt parasını yollaman gerekiyor. Genellikle peşin alıyorlar. Mesela diyelim ki 6 aylık dil kursuna kaydolacaksın ya da bir yıllık. O bir yılın tamamını önden vermen gerekiyor. Ve bunlar euro cinsinden tabii ki. TL'ye çevirince haliyle çok büyük rakamlar yapıyor. İş onunla da bitmiyor. Ne var geride? Almanya hükümeti diyor ki gelip burada okuyabilirsin ya da bir müddet yaşayabilirsin ama bana kendi başına Almanya'da geçinebileceğini kanıtlaman gerekiyor. Çünkü ilk başta çalışma izni olmayacak. İş bulursan sonrasında o ayrı bir konu ama sonuçta bütün hesaplar ilk geliş hikayene göre değerlendiriliyor. İlk geliş hikayen ne? Almanya'ya dil okullarına gelmek ya da X bir vize türüyle gelmek. Şimdi bu durumda ne gerekiyor? Bloke hesap. Bloke hesap için bir bedel. Yani yaşayacağın süre çarpı 947 euro ya da 861 euro. İkisinden biri oluyor genellikle. Vize türüne bağlı değişiyor bu. Mesela eğitim vizesinde 861 euro aylık. İşte bir yıllık göstermen gerekiyor. Ne yapıyor? Bir yıl çarpı 861. Dil kursu vizesiyle ya da işte 6 aylık iş arama vizesiyle geliyorsan 947 euro göstermen gerekiyor. 6 aylık iş arama vizesi zaten sadece adından da anlaşılacağı üzere 6 aylık alınabilen vize ama dil kursu vizesine başvuruyorsan bir yıla kadar faydalanabilirsin ama bir yıllık bloke hesap göstermek zorundasın. Yani 947'yi bir yıla çarpacaksın. Bir yandan size şöyle sokağı göstereyim.
Böyle yerlerdeyiz. Devam edelim. Yani demem o ki belli aşamalarda gerçekten paraya ihtiyacım var. Ama günün sonunda şunun da hesabını yapmak gerekebilir. İşte ben Türkiye'de kalıp 2 sene, 3 sene normal işime gidip gelirsem, para kazanırsam bununla ne yapabilirim? Beni nereye götürür? Gelecekte yani 20 sene, 30 sene sonrasında ne olurum? Bunun hesabını yapacaksın. Yani biz bunun hesabını kendi içimize yapmıştık mesela. Bu taraf ağır bastığı için burayı tercih ettik. O ayrı bir konu ama başkası için bu plan belki çok mantıklı plan olmayabilir. Yani demem o ki biraz kişinin durumuna göre değişiyor. Çünkü çok kişi soru soruyor. İşte bunu yapacağım ama değer mi buna? Hani geleceğim sonrasında belki mutsuz olacağım ya da başarılı olamayacağım. Ya da işte attığım taş ürküttüğüm kuşa değmeyecek. Yani o birazcık sizin elinizdeki taşla alakalı bir durum. Yani gerçekten atmak istiyor musunuz, atmak istemiyor musunuz? Değecek mi, değmeyecek mi? Bununla alakalı bir durum. Almanya'ya gelmek için vizeye başvuracağım fakat bir garantörüm yok. Bloke hesaba başvurmak zorundayım. Nereden başvurabilirim? Bu konuda Almanya hükümetinin de tanımış olduğu resmi bir servis sağlayıcısı var. Onun adı da Expatrio. Expatrio ile hızlı bir şekilde ve Türkçe müşteri hizmetleri desteği alarak bloke hesaba başvurabilirsiniz. Tabii ki eğer her şeyi hızlı bir şekilde halletmişseniz, bütün ayarlamaları yaptıysanız bloke hesabınız 24 saat içerisinde bile aktif hale gelebiliyor. Ya da bir problemle karşılaştığınızda Türkçe'de müşteri hizmetleri desteğine başvurabiliyorsunuz. Bu konuda bence son derece avantajlı olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki tek avantaj bu da değil. Diyelim ki bloke hesabınızı Expatrio'dan ya da başka bir servis sağlayıcıdan açtırmak istiyorsunuz. Bunun için bir hesap açılış ücreti bulunmakta. Fakat Expatrio'dan başvurduğunuzda sağlık sigortasını da yine Expatrio'dan aldığınızda o hesap açılış ücretini sonradan geri alıyorsunuz. Bu açıdan baktığımızda da Expatrio yine son derece avantaj içeriyor. Aynı şekilde eğer sağlık sigortasını başka bir yerden yapmaya çalıştığınızda tekrardan bütün işlemlere başlamak gerekiyor ya da işte bütün o ıvır zıvır şeyleri yeniden hazırlamanız gerekiyor başka bir şirket için. Fakat dediğim gibi Expatrio üzerinden bütün işlemleri hallettiğinizde otomatik şekilde sağlık sigortasına da başvurabiliyorsunuz. Bence sizi büyükten kurtarmış daha oluyor. Avantajları bunlardı. Açıklamaya ben linki bıraktım. Benim referans linkimle bloke hesap ya da doğrudan Value Package'e başvurabilirsiniz. Hadi isterseniz gelin kaldığımız yerden devam edelim. Daha anlatacaklarım bitmedi.
Peki bloke hesap olmadan bu iş olmuyor mu? Hepsini ayarladık. Hepsini bir şekilde ayarlıyoruz. Vize parası, pasaport parası vesaire bunları bir şekilde ayarlayabilirim ama bloke hesap ciddi bir maliyet demek. Bu olmadan yapamaz mıyım? Yapabilirsin. Bu olmadan da yapabilme ihtimaliniz var. Örneğin garantör dediğimiz bir yöntem var. Garantör şu oluyor. Almanya'dan tanıdığınız bir akraba olabilir, arkadaş olabilir, bir eş dost olabilir. İlla akraba olması gerekmiyor. Onun altını çizmeye çalışıyorum. Öyle birinin size maddi anlamda kefil olması anlamına geliyor. Yani eğer öyle bir tanıdığınız varsa o kişinin sunacağı bir yazı ile bloke hesap göstermeden de onun ne denir ona? Kefaleti altında mı nedir? O şekilde siz de aslında vizeye başvurabilirsiniz ve bu da geçen bir yöntem. Ama sonuçta herkes buna başvuramıyor. Bu da bir gerçek. Yani Almanya'da akrabanız varsa dahi bir kendisi başvurmak istemiyor olabilir. İki kendisi başvursa dahi devlet tarafından kabul görmeyebilir. Çünkü garantörlük belgesi de herkese verilmiyor. Kişinin maddi durumu göz önünde tutuluyor. Yani kazandığı para, giderleri vesaire hepsi bir göz önüne alınıyor ve ona göre değerlendiriliyor. Evet, sen bu kişiye kefil olabilirsin ya da olamazsın diye. Yani demem bu ki o da çok %100 tutan bir şey değil ama bir yöntem. Bununla başvuran gelen insanlar yok mu? Çok da var. Ama dediğim gibi çok da diyeyim yine de bütün gelenlerin arasında belki bir oran %15 falandır. Yani öyle çok tamamıdır diyemem. O yüzden çoğu kişi bir şekilde kendi bütçesini ayarlayıp bloke hesaba başvuruyor. Peki hangi vizelerle gelirken bloke hesaba ihtiyacınız oluyor? Aslında bunun cevabı çok basit. Çalışma vizesiyle gelmiyorsanız, yani Türkiye'den bir iş ayarlayıp iş kontratına sahip olup onunla gelmiyorsanız doğrudan bloke hesaba ihtiyacınız var demek. Yani ister Almanya'da eğitim alın, ister dil kursuna gidin, staja gelin ya da işte bir üniversitede akademi alanında yani araştırmacı olarak çalışın, bulunun ya da ne bileyim 6 aylık iş arama vizesine başvurun. Yani aklınıza gelebilecek her türlü vizede bloke hesap zorunluluğu var. Çünkü Alman hükümeti diyor ki sen para kazanmayacaksın geldiğinde bu vizeyle ya da çok az para kazanabileceksin. O yüzden bloke hesap göstermek zorundasın. Bu sebeple yani Almanya'ya gelirken paraya ihtiyacınız var mı yok mu? Bunu yanıtlamış oldum ama aslında paraya ihtiyacınız olan başka durumlar da var. İsterseniz birazcık da o durumları konuşalım. Çünkü ben size işin her türlü yüzünü göstermeye çalışıyorum. Kendim bizzat gelirken neler yaşadıysam, ne yaptıysam tek tek onlardan bahsedeceğim. O yüzden sizin de aklınızda ona göre bir formül olsun isterim.
When we wake, Hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done.
Peki tamam, bloke hesabı da hallettik. Peki yanında ne kadar nakit para olmalı? Çünkü bloke hesap ilk Almanya'ya geldiğinizde size verilmiyor. Gelip burada Almanya'daki bir bankadan da hesap açmanız gerekiyor ve bloke hesabınızdaki bedel her ay düzenli şekilde taksit taksit size, yani diğer yeni açmış olduğunuz Alman hesabınıza yatıyor. Ama onda tabii ki bir işlem süresi var, işte bankadan randevu almak var. Hani ha deyince olan şeyler değil bunlar. Almanya'daki bu bürokratik süren hantal durumlarda. O yüzden o süre olana kadar en azından yanınızda bir nakit para olması gerekiyor ki birazcık rahat hareket edebilin. Ne kadar nakit gerekiyor, niçin gerekiyor onları da konuşalım isterseniz. Mesela diyelim ki geldiniz, ev tutacaksınız, kiralık ev. Bir kere onun kiralık bedeli var. Onun dışında depozito bedeli var. Yani Almanya'da genellikle 2 kira depozito alınıyor. Artı bir de evin o ayki kirası olarak düşündüğümüzde cebinizde en az 3 kiralık bir para olmalı. Bu sadece tabii ki kira için. Bir de bunun dışında burada yaşarken işte ulaşım bileti olacak ya da yiyip içme, hani bu gibi masraflarınızı da düşünmeniz gerekiyor. En azından sizi böyle 2 ay götürecek şekilde. Peki bu ne kadar bir rakam olmalı? Benim size tavsiyem günümüzün şartlarını göz önünde tuttuğumuzda bir kişi için 3000 euro nakit olmalı. Bir kişi, yani tek başınıza geliyorsanız 3000 euro olmalı. Ama eğer çift olarak geleceksiniz, yani eşinize geleceksiniz, 4000 euro ile Almanya'ya gelebilirsiniz ve en azından bloke hesabınızda bir problem olması ya da oradan parayı hemen çekememe durumunuza karşı sıkışmazsınız. O açıdan garanti bir para bu. Yani daha rahat hareket etmeniz açısından bence önemli. Yani bu tavsiyeleri tabii ki şunun için veriyorum. Yani gelip de burada sıkıntı yaşamanızı istemem. Ayağınızı yorgana göre uzatın. Yani bunlar başınıza gelirse çözüm yine sizde. Yani yanınızda birazcık nakit varsa sıkışmazsınız. Daha rahat hareket edersiniz. Yani bu açıdan bütün önlemleri almak gerekiyor. Ben tabii ki işin, şöyle kamerayı da size çevireyim, sokağa görün yine. Ben size birazcık işin garantiye alınmış hallerini sunmaya çalışıyorum. Sıkıntı yaşamayın diye. Biz gelirken de böyle yapmıştık. Yanımızda belli bir miktar nakit getirmiştik. Yani geçmiş zaman, üzerinden 4,5 sene geçti. Çok da net hatırlamıyorum ama sanırım 2500 euro falan getirmiştik. Şöyle karşıdan motor geçiyordu. O yüzden çok o anda konuştuklarım gelmemiş olabilir. Bir tekrar yapayım son kısma, son cümleyi sadece. Ya biz gelirken 2500 euro falan getirmiştik yanımızda nakit olarak. Garanti, hani bir problem olursa en azından o bizi götürsün diye. Harbiden de öyle oldu. İlk geldiğimiz ay bloke hesap parasını çekememiştik. O para bizi orada kurtardı. Onu söyleyeyim bir kere. O para kurtardığı için de o kadar öyle zor durumda olmadı. Sıkışmadık. Ama eğer o para yanımızda olmasaydı herhalde rahat hareket edemeyecektik. Yani 2500 euro tabii ki 4,5 sene öncesinde olmuş bir para.
Şu anda baktığımızda çift olarak ben olsam 4000 euro garanti kenara koyarım. Daha azı da olur, hani problem de değil. Ama yani ne kadar fazla olursa sonuçta o parayı siz harcayacaksınız. Bir yere gitmiyor yani, bir yere savrulmuyor o para. Kimseye vermiyorsunuz. Sizin kendi yaşam masraflarınızı karşılayacak. Bloke hesap da aynı şekilde. Yani az önce hesap açılış ücretini falan konuştuk ama onun dışındaki kuruşu kuruşuna her miktar sizin cebinize girecek. Sizin buradaki yaşamlarınızı karşılayacak. Yani bu para aslında kendinize yaptığınız bir yatırım oluyor. Hani başka birine vermiyorsunuz ya da o para başka yerlere gitmiyor hiçbir şekilde. Hani bunu göz önünde tutabilirsiniz. Bu işi biraz temelinden anlatmak isterim ki çünkü gerçekten anlaşılmayan noktaları olduğunu görüyorum bazen gelen yorumlarda. Tabii bir de şunu da eklemek istiyorum. Biz gelirken parayı nasıl hallettik? Tamam, bütün yolları, yöntemleri anlatıyorum. Orta halli aileydik ama biz nasıl hallettik bu para işini? Şimdi ben çalışandım, eşim de çalışandı Türkiye'de en son yaşadığımız dönemlerde. Gittik, krediye başvurduk. Birimiz adına kredi aldık. Birimizin bloke hesabını karşılayacak şekilde. Bizim dönemimizde yani 2017 yılında bloke hesap şu an için komik gelebilir rakam ama o zamanlarda yine o dönemki ekonomik şartlara göre çok yüksek bir paraydı. Bir kişi için 50 bin euro, pardon 50 bin TL yapıyordu. Bir kişinin bloke hesabını karşılayabilmek için cebinizde 50 bin TL olması gerekiyordu. Biz bir tane böyle 50 binlik bir kredi çektik. Onu da 4 sene önce dedik, yani geçtiğimiz yıl bitti. Geçtiğimiz Ağustos'ta, bir önceki Ağustos'ta onun son taksitini yatırmıştık. 4 yıl boyunca ödedik yani sonuç olarak burada yaşarken ve burada hatta öğrenci işlerinde çalışıp yarı zamanlı kazançlarımızla onun taksitlerini ödedik. Başardık mı? Başardık, yaptık. Biraz şöyle oturup soluklanayım. Ama günün sonunda yine de bunu bir şekilde göze aldık. Bence açıkçası karlı olduğunu da söyleyebilirim. Bizim açımızdan çok avantajlı, çok mantıklı bir hareketti. O yüzden bunu size de önerebilirim. Yani kredi çekebiliyorsanız krediye başvurun. Öyle bir imkanınız varsa ya da bir tanıdığınızdan, ailenizden bir para alabiliyorsanız borç olabilir, geri ödeme koşulu da olabilir vesaire. Kendi adınıza böyle bir yola da girebilirsiniz. Fakat biz sonuçta iki kişiydik. İkinci krediyi nasıl hallettik? Bizim tam da o dönemlerde düğünümüz vardı. Yani biz Almanya'ya gelmeden kısa bir süre önce evlendik zaten ve düğün paramızı normalde aileler işte ev kurarsınız, yeni bir eve geçersiniz, ne bileyim evin içini beyaz eşyayla donatırsınız, halıyla, perdeyle falan donatırsınız diye beklerken yok dedik, biz o parayı bu şekilde değerlendireceğiz. Riski alıyoruz. En kötü gideriz, mutsuz oluruz, beğenmeyiz. 2 yıl sonra baharında eğitim biter, Türkiye'ye geri döneriz. Ama en azından hayatta bir kere bunu değerlendirebiliriz. Tam da şu anda kendimize bu enerjiyi görüyoruz.
Ekonomik olarak da şu anda bu para bir kenarda duruyor. Yani başka bir zaman olsaydı belki bu kadar kolay, rahat hareket edemezdik. O yüzden biz bunu yapacağız dedik. Ailelerin de müsaadesini aldık. Yola bu şekilde girdik. Yani bir düğün parasının bir kuruşuna bile dokunmadık. Gelen altınların, paraların falan. İkinci kişi için de dediğim gibi kredi çektik. Bu şekilde paramızı ayarladık. Bunlar yöntemler. Şu anki günümüz şartlarında hele ki Türkiye'de bunu ne kadar başarırsınız bilemem. Açıkçası elinizdeki bütün kozları oynayın. İmkanları sonuna kadar zorlayın. Biz çok iyi hatırlıyorum Bahar'la bu konuları böyle aylar boyunca, yani bir yıl boyunca bizim göç hikayemiz vardı ortada. Demiştik ki bir yıl sonra şu tarihte gideceğiz. Harbiden de o tarihte geldik, aksatmadık. Ve o süre boyunca ben ilk başlarda mesela şey diyordum Bahar'la konuştuğumuzda. Ya biz bu parayı bir araya getiremeyiz. Tamam bir kısmını getiririz, %80'ini getiririz ama %20'lik bir açık olacak, %10'luk bir açık olacak. Biz bunu yapamayabiliriz, yapamayız falan diye endişelerim vardı. Yalan söylemeyeceğim. Ama bunu da bir şekilde harbiden gün geçtikçe, her gün bir adım attıkça baktım ki yok, bu iş oluyor harbiden. Bu iş gerçekten oluyor. Ve sonra dedim ki bu iş bayağı oldu. Yani bayağı oldu. Biz yapabildik. Ve dediğim gibi şartlarımız belliydi. Hiçbir yerden ekstra bir desteğimiz yoktu. Umarım siz de yaparsınız. Umarım sizler de hayal ettiğiniz şeyi yaşarsınız. Bunun için çaba göstermek gerekiyor. Adım atmak gerekiyor. Plan yapmak gerekiyor. Biz bir yıl boyunca bütün bunların tamamını böyle gün be gün tek tek işledik ve amacımıza erdik. Bu vlogları da, bu videoları da sizlere hem motivasyon olsun hem de her aşamada, yani işin geri planında neler yapılıyor, neler yapılması gerekiyor. Serkan nasıl yaptı bunları ifade etmek için çekiyorum. Umarım sizler için hem bilgi verici hem de keyif verici bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buna benzer daha fazla video için beni yine YouTube'dan takip edebilirsiniz. Abone ol butonuna ve zil ikonuna dokunarak bu tür videoları sürekli göreceksiniz. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradan da düzenli şekilde paylaşımlar yapıyorum. Herkese Hamburg'dan selamlar. Kendinize çok dikkat edin.
We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm.